Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, ekonomi artık Türkiye'nin başına en büyük problem oldu. Ekonomide de birkaç cümle sizlere ifade etmek istiyorum. Ne denildi? 3 yıldan beri biz enflasyonu aşağı çekeceğiz. Enflasyonu aşağı çekeceğiz dediler. Hükümet kuruldu. Bendeniz programına baktım. Arkadaşlara dedim hayır. Bu programla beraber enflasyon aşağıya çekilmez, mümkün değildir. Ve sevgili kardeşlerim hakikaten aradan bir yıl geçti. Ekonomi dibe vurdu. Enflasyon aşağıya düşmedi. Biz yine söylüyoruz. Bu kafayla, bu yürüyüşle ekonomi düzelmez. Bakın muhterem arkadaşlarım hele enflasyon hiçbir zaman aşağıya düşmez. Enflasyonun aşağıya düşmesi için sağlam teşhisin olması lazımdır. Bu anda teşhis, talepten doğan tedbirler bu kurallara göre işler yapılıyor ki enflasyonu azgınlaştırmıştır bu. Türkiye'deki enflasyon talep değil maliyet enflasyonudur. Bendenizden 6 ay sonra İMF heyeti de geldi, dedi ki doğru, bu talep değil maliyet enflasyonudur. Ama gelin bakın ki maliyet enflasyonu demelerine rağmen talep enflasyonunun kurallarını o günden bugüne ta baştan şu ana kadar devam ettiriyorlar. Efendim talep enflasyonuyla maliyet enflasyonu arasında ne fark var? Talep enflasyonu olursa onların bugün yaptığı yapılır. Yani piyasadan para çekilir, talep aşağıya indirilir. Böylece pahalılığın önüne geçmiş olursun. Ama bugünkü enflasyonun temel sebebi bu değil. Ne biliyor musunuz? Mali vergiler, sigorta vergileri, ham madde giderleri ve eğer krediyle çalışıyorsa tüccarımız aldığı krediye verdiği faizler, enerji giderleridir. Bütün bunlar aşağıya düşmedikten sonra enflasyonu aşağıya düşürmek hiç ama hiç mümkün değildir. Enflasyonu aşağıya düşürmek istiyor musunuz? O halde Bağımsız Türkiye Partisi'ni iktidar yapacaksınız. O nasıl bu işi halledecek biliyor musunuz? Şimdi size söyleyeyim. Maliye vergisini aşağıya düşürecek. Hatta 100 milyarın altında geliri olandan bir tek kuruş vergi almayacak. Sigorta vergisini aşağıya düşürecek. Ham madde giderlerini aşağıya düşürecek. Faiz giderlerini sıfırlayacak. Şimdi soruyorum size, o zaman enflasyon düşer mi düşmez mi?
İşte biz de bunu yapacağız. Sevgili kardeşlerim, şimdi beni iyi dinleyin. Bu işi ben çok iyi biliyorum. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Şahlarını getirsinler. Beraber münazara edelim. Hepsi bir tarafa, bu fakir bir tarafa.